Merhaba arkadaşlar, ben geldim. Bugünkü ikinci yayınımı yapıyorum. İki haber aldık. Birinci haber e, Eyüp Arıcı ile ilgiliydi. Hemen göstereyim çünkü yirmi dakikaya kadar e, çıkmam gerekiyor. E, Eyüp Arıcı'nın e, babası e, dün bir e, basın açıklaması da yapmış çıktıktan sonra. E, üç Eylül e, iki bin yirmi beşe ertelendi mahkeme. Zaten ilk mahkemesi görülmüştü. Gaziantep'te on yedi yaşındaki Eyüp Arıcı'nın bıçaklı kavgada öldürülmesine ilişkin altı sanığın yargılanmasına başlandı. Ee, güzel haber arkadaşlar, üçü tutuklu, üçü tutuksuz yargılanmak üzere serbest bırakılmıştı ya. Bu ilk mahkemede üç tutuklu olan e, kişinin tutukluluğunun devamına, aynı zamanda da e, tutuksuz yargılanmak üzere serbest bırakılan o üç kişinin de tutuklanmasına karar verildi ve tutuklandılar onlar da. Birinci Ağır Ceza Mahkemesi'nde dün öğlen saatlerinde görülmeye başlanan duruşmaya tutuksuz sanıklar, e, şuradan da bakacağım çünkü kodlamışlar, E A K yani Efe Ahmet Karalar ile A S P, o kim? Abdülsemit Polat. Bunlar tutuksuz yargılanıyormuş. İle on sekiz yaşından küçük tanı, e, sanıklar Kerem Bahar, Muhammed Tahir Yastı, Efe, bu değil, bunu okudum az önce. Furkan Kocaoğlu, İbrahim Enes Öz. E, bunlar e, yargılandılar bu şeyle alakalı. E, Eyüp Arıcı'nın e, öldürülüp, vahşi bir şekilde öldürülmesinin üzerine e, on sekiz yaşından küçük olanları da söyledik. İ E Ö ile öldürülen Eyüp Arıcı'nın ailesi ve taraf avukatları katıldı. Tutuksuz sanık İ E Ö. Evet, bir tane daha varmış İ E Ö. O, o neydi? Ha, İbrahim Enes Öz. Tutuksuz sanıklardan. Onların hepsi tutuklandı bu arada. Dışarıda hiç kimse kalmadı. İlk mahkemede e, altısı da tutuklandı. Duruşma on sekiz yaşından küçük sanıkların yer alması nedeniyle kapalı görüldü. İşte kapalı görüldüğü için dün hiçbir bilgi alamadık hiç kimseden. Gece yarısına kadar süren, evet dün de bitmemiş, gece yarısına kadar sürmüş duruşmada mahkeme heyeti tutuklu sanıkların mevcut halinin devamı ile tutuksuz yargılanan üç sanığın da tutuklanmasına karar vererek duruşmayı üç Eylül'e erteledi. Allah'a şükür. Ee, çok fazla bir ceza alacaklarını zannetmiyorum. Çünkü on sekiz yaşından küçük diyorlar. Eğer ceza yasasında bir iyileştirme yapılmazsa bunların çok fazla bir hapis yatacağını zannetmiyorum. Çok acı. Çok acı. Baba Ömer Arıcı adliye girişinde gazetecilere yaptığı açıklamada oğlunun vücudunun birçok yerinde bıçaklanarak öldürüldüğünü hatırlatarak adalet istiyoruz. Bu katillerin hepsinin ağır ceza almasını istiyoruz dedi. Biz de aynı şekilde o kişilerin çok ağır ceza almasını istiyoruz. Ee, hemen size Eyüp Arıcı'nın fotoğraflarını da göstereyim hızlı hızlı. Ee, Ah ah ah, pisi pisine gitmiş bir hayat. Mahallenin altı tane serserisi, yanlarında neler bulunuyor yanlarında, burada yazıyor mu? Yok, burada yazmıyor. Yanlarında iki tane pompalı tüfek, çeşitli boyutlar ve ebatlarda Rambo bıçakları ve pek çok e, suç unsuru bulunuyor arabada. Bunların arabasına üç araba geliyorlar oraya Eyüp Arıcı'yı dövmeye. Eyüp Arıcı da oraya kardeşi ve bir arkadaşıyla beraber gidiyor. Maalesef hayatını vahşi bir şekilde kaybediyor. Neden? Çünkü küfür etmişler arkadaşlar. Küfür etmişler. Bu da niye küfür ediyorsunuz demiş Eyüp Arıcı. Bunun üzerine tartışıyorlar. Sonra e, o parkta buluşmak üzere gidiyorlar ve oraya üç araba gelen bu kişiler altı kişi. Bakın üç, iki tanesi on sekiz yaşından büyük, gerisi on sekiz yaşından küçük. altı kişi tarafından kolları bacakları tutularak yani hiçbir organını sağlam bırakmamışlar. Ya bunu yaptıkları gibi de çocuğun kalbini dışarı çıkarmışlar. Eyüp Arıcı pisi pisine hayatını kaybetti. Bundan dolayı bakın on yedi <laughs> yavrum ya, o on altı yaşında deniyor ama ya hatta on yedi yaşında falan diyorlar, daha çok küçük. Hani biraz sakal bırakıp bir gözlük takıyor bakın ama daha çok küçük. Bu çocuk da küçük. Korkunç bir şekilde hayatını kaybetti Eyüp Arıcı. Siz pırıl pırıl evlat yetiştiriyorsunuz ama dışarıdaki serseriler bu çocuğu yok ediyor. Sonra ne oluyor? on sekiz yaşından küçüklere büyük ihtimalle az ceza verilecek. on sekiz yaşından büyüklere de kaç yıl ceza verilecek ve mahkemede de işte Eyüp'ü suçlayacaklar. Takım elbise giyecekler ve yirmi yıl deseler bile üç yılda aramıza salınacak. Bu yüzden yetkililerden çok rica ediyoruz. Artık şu cezalarda bir yaptırım olmalı, bir değişiklik yapılmalı, ağır cezalar verilmeli. İnsan öldüren kesinlikle azıcık cezayla ya da ay pişmanım, yok onun suçuydu, yok şöyleydi, yok böyleydi diye indirim almasın. Öldüren ağır ceza alsın. Ağır ceza almadıkları gibi şu anda her gün bir kadın cinayeti görüyoruz. Kocaları tarafından, sevgilileri tarafından ve bir genç kız e, onun başında şişe kırıyor. Sonra işte kaburgalarını kırıyor, dövüyor, yetmiyor, etmiyor. En sonunda işte gözaltına alınıyor. İlk mahkemede serbest bırakılıyor. Yapmayın lütfen ya. Türkiye'yi suç makinesi, yani e, suçlular için bir cennet oldu ülkemiz ya. Lütfen bununla ilgili bir yaptırım yapılmalı. Mutlaka. Şimdi size hemen öncelikle haberi bir göstereyim. Haberde ne var? Bugünkü konu başlığım. Yine ismi saklanmış, yüzü saklanmış ama Mardin Life'dan başlayalım. Mardin Life gazetesinden bir başlayalım.
Yerel kanal. Bu olay Kocaeli'de iş, yapılıyor, işleniyor. Ee, bir öğretmen. Geçenlerde ben bunu gördüm ama yoğunluktan e, şey yapamadım. Hani üstünde duramadım. Biraz önce bir öğretmenle alakalı bir ifşa yayını yapınca benden bir takipçim rica etti. Bunu da ifşa edin lütfen. İsmini saklıyorlar. Yüzünü saklıyorlar diye.